Evet arkadaşlar, yepyeni bir Steal a Brainrot videosuyla daha karşınızdayız ve bugün yine çok değişik bir şey yapacağız. Çok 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 çok.
Bugün ne yapıyoruz?
Evet, bugün ne yapacağız çok merak ettim. Hadi söyle Lia abla.
Evet, bugün ne yapıyoruz biliyor musunuz? Şimdi herkese admin komut vereceğim ve bu admin komutla, evet admin komut vereceğim.
Ne?
Tamam da admin komutla ne yapacağız ki kızım, anlatsana, çatlayacağım şimdi.
Hani geçen de şey yapmıştık, yepyeni bir bir tane harita yapmıştık ya ada yeniden.
Ya orada ben yoktum ya. Nasıl ben siz yaptınız?
Aha, Lia adminlik veriliyor yazıyor.
Evet, Ecoş yoktu, o yüzden ben de dedim ki Ecoş'un olduğu yeni bir şey yapalım. Ben bütün bu map'i mora boyayacağım arkadaşlar ve size de, evet size de bir tane hak veriyorum.
Mora mı?
Kendi base'inizi istediğiniz modelde istediğiniz şeylerle dekore edebilirsiniz.
Şaka yapıyorsun.
Tabii rengi, çiçekler, böcekler, çatılar, balkonlar, ne istiyorsanız, koltuk takımı, ne yapıyorsanız, istiyorsanız mikrodalga fırın yapın.
O zaman ben burayı bir tane lahmacuncu yapıyorum.
Aa, yine mi
Aha,
Lahmacuncu mu?
ya?
adminlik geldi, adminlik geldi.
Aa geldi, bana da adminlik geldi. Oley be.
Elime bir blok geldi arkadaşlar. Bu mu admin?
Aa, bir dakika. Evet, onu benim de almam lazım. Şimdi soru işareti S tools yazıyorum. Evet ve bana da geldi. Şimdi bunlarla efendim.
Bir şey diyeceğim. Ben hep uçmak istemişimdir. Artık uçabiliyorum. <laughs>
Aferin aferin. Şimdi size süre veriyorum. İstediğinizi yap. Oha Moni, ne yaptın hemen ya? Bu ne ya?
Oha Lia baksana, ışık ekleyebiliyorum.
Moni çok aydınlık oldu. Bakamıyorum. Ben e, buraları bir halledeyim arkadaşlar. Şimdi ben de diyorum ki burayı komple diyorum. Bir boyasam, mor yapsam, şuradan seçsem. Aha bu mor. İşte bu arkadaşlar. İşte bu. Her yeri mor yapacağım.
Allah!
Aa.
Yardım edin, beyzim yanıyor.
Allah Moni, bakamıyorum. Ne yaptın? Cennete çevirdin ya.
<laughs> Lia çok pis parlattım.
Moni abi şunu geri al. Gözüm acıdı.
Gerçekten ya, benim de gözüm acıdı.
Bak hala almadı. Bak hala rengi garip garip renkler deniyor. Moni umarım doğru rengi bulursun. Şimdi şurayı da böyle, aa yanlış yaptım ya.
Renk körüyüm, ne yapayım?
Bir dakika, burayı bir boyayalım. Şimdi burası koyu olsun. Buralar bir tık daha açık olsun. Tamam, burayı böyle bir renk yaptım. Burayı da boyayacağım şimdi. Şuradan seçmem lazım. Tamam, burayı da boyadım. Arkadaşlar dışarıya bir bakın. Bakın ne renk yapıyorum, görüyor musunuz?
Aa, ne yaptın?
Ne renk yapıyorsun?
Oha!
Evet, burayı tabii ki mor olacaktı.
Mor. Başka ne olacaktı ki?
Ne bekliyordun ha? Ne bekliyordun? İstiyorsan lahmacuncu yapsın baba. Ben babama karışıyor muyum? Ben size karışıyor muyum ne yapacağınıza? Siz de bana karışmayın.
Tamam ya, kızma kızma.
Oha baba ne yaptın? Bu ne? Fırın mı yapıyor mu?
Nasıl duruyor? Havalı duruyor mu kızım?
Yani havalı duruyor da ben sizden daha yaratıcı şeyler bekliyordum da galiba o sizden çıkmayacak ya.
Nasıl
Evet, büyük ihtimal
<laughs>
çıkmayacak?
çıkmayacak.
Yani Eymoş'tan çıkarsa belki Eymoş'tan çıkar. Of ya. Ha tamam, şimdi burayı da şöyle boyadık mı? Tamam. Şimdi burayı da şu renk mi yapsam acaba? Bu renk, bu renk aynısı. Evet, bu renk güzel. Şimdi her yeri mor yapıyoruz arkadaşlar. Çünkü niye mor olmasın ki?
Sen her şeyi mor yapıyorsun zaten. Başka bir renk Bilmiyor musun yoksa?
Yo, bilmiyorum. Bilmiyorum başka bir renk. Sen biliyor musun başka bir renk?
Ee, sarı vardı bir tane, mor vardı.
Ha, sen yaparsın. Hatta arkadaşlar ben burayı da şurayı da seçiyorum. Bu rengi, bu halının rengini de değiştiriyorum. Bu halı niye kırmızı ki? Kırmızı olmasın. Mor olsun daha iyi. Ha ha ha.
Ya halı değişti.
E ne olmuş ya? Evet, her şey mor. Her şey mor. Her şey mor.
E, biz ev yapıyoruz. Sen her yeri değiştiriyorsun ama.
Oğlum ben de ev yapacağım birazdan. Bekle, bir şu duvarları bir değiştireyim.
He, iyi tamam o zaman.
Allah Allah, hemen de bana iş kitlemeye çalışıyor.
En iyi ev yapan ödül var mı?
Evet, en iyi evi yapana adminlik vereceğim. Sınırsız adminlik.
Tamam ben yapmaya başladım bile.
Oley, o zaman ben kazanacağım size ezikler.
Aynen aynen.
Aha tamam, ortalık karıştı arkadaşlar. Ortalık karışmadan tamam. Şimdi duvarlar on numara oldu bence. on numara arkadaşlar. Evet, ben çok beğendim. Şunların içi, şunların içi şöyle olsa. Oo, kesinlikle daha iyi. Hatta pembe mi yapsam, hatta mavi mi yapsam. Oo, bu renk çok güzel oldu gerçekten. Hiç tahmin edemezdim bu kadar güzel olacağını ya. Aha, bu da böyle olsun. Tamam, şimdi gidelim bu tarafı da yapalım. Bakayım bir de bunlar neler yapıyor acaba arkadaşlar. Tabii ki adminlik vermeyeceğim yani. Böyle bir şey olabilir mi? Sadece şaka yapıyorum. Bunlar daha iyi yapsın diye. Moni ne yaptın? Benzin gitti. Yok oldu.
Bir şeyler deniyorum. Baksana yuvarlak yaptım.
Oha, ne yaptın? Burası uzay mekiği gibi oldu.
Evet amacım o zaten uzaylı base'i yapmak.
Yuh. Güzel güzel güzel. Moni de birazcık yaratıcı var.
Ne beyzi, ben şunu bir çalayım ya.
Aa, Emoş bak neler yapıyor vallahi, garip garip şeyler. Tamam, şuraları da boyayalım arkadaşlar.
Çalamazsınız, yürüyün gidin.
Şimdi şunu da böyle bir renk yapsak. Aha, aa, bu da iyiymiş.
Lia çok iyi yaptım base'imi.
Ne yaptın beyzine? Dur bakacağım şimdi.
Çabuk bakman lazım çabuk.
Bakayım. Oha Moni, aferin lan. Ama e, bu kapı giriliyor mu? Aa, girdim içeri ama.
Giriliyor brainrotların bak koyma yerlerini de yuvarlak yaptım.
Oha, çok iyi oluyor. Moni'nin beyzi çok iyi gidiyor baba, bak ben sana söyleyeyim.
Güzel olmuş güzel.
Şimdilik iyi gidiyor, şimdilik.
Konuşma be sen konuşma. Bakın bakın ne güzel oldu, daha da iyi yaptım.
İşler kızışmaya başladı. Şimdi ben de evimi yapacağım. Önce bu etrafı bir bitirelim. Ondan sonra ben de ev yapmaya başlayacağım arkadaşlar. Yerin rengini de değiştireceğim. Yerin rengini de aha böyle bir renk seçtim. Hey dışarı bakın nasıl olmuş? Bir bakın ya yeni map'imize.
Oo.
Oha, oha, her yer çok güzel olmuş.
Lia çabuk base'ime gel çabuk. İçeride neler yazıyor oku.
Moni ne yazdın?
<laughs>
Ne yazdın buraya? Ne? Kral Moni mi? Her yere Kral Moni yazmış. Nasıl yazmış bunu?
Yazarım ben yazarım.
İçeride kaldım Moni ya. İçeride kaldım.
Aa, sen burada mıydın ya? Kusura bakma.
Ya of, bu ne ya? Parlıyorum burada böyle. Hiç olmamış. Tamam. Şimdi ben de diyorum ki arkadaşlar şöyle bir kendime bir uçma komutu vereyim artık. Evet, açtım bakalım. Şimdi buraya fly yazacağım. Ve uçalım. Şöyle bir yukarılara bir gidelim bakalım. Evet, burada bir duralım. Şimdi bu base ben eve benzesin istiyorum arkadaşlar. O yüzden eve benzemesi için kendime şuradan şöyle bir şey oluşturacağım şimdi.
Aha, şöyle bir şey mesela. Bunu bu tarafa bir çekelim. Sonra bunun boyutunu şöyle bir arttıralım. Aha, buradan da birazcık çekelim şöyle. Evet, bakın bu. Bundan şimdi bir tane daha kopyalayacağız. Şunu şuradan bu tarafa alıyorum. Evet, şimdi bunu birazcık boyutunu büyütelim. Hop şöyle. Bunun da boyutunu büyütelim. Şimdi buradan da bunu birazcık döndüreceğiz arkadaşlar şu tarafa doğru ama umarım döndürebilirim. Aa, hayır, bu değil, bu değil, bu değil. Evet, şöyle döndürmem lazım. Şöyle, çünkü çatı gibi durması gerekiyor. Şöyle çekmem lazım. Birazcık da aşağı çekmem lazım. Oha, bakın çatıya benzemeye başladı bile. Şöyle uzaktan bakayım. Evet, güzel güzel olacak olacak.
Oha Lia, Ece'nin base'ine bak, çok iyi yapıyor.
Ne yapıyor ya? Durun ya, bir dakika, çatı yapmaya çalışıyorum.
Villa yaptı, villa, villaya çevirdi.
Nasıl villaya çevirdi ya?
Vallahi çabuk gel çabuk.
Nasıl olmuş? Ha? Güzel olmuş mu?
Baksana H D yapmış, gördün mü? Gerçek hayattaki ev gibi.
Güzel olmuş, güzel olmuş. Dur ben de bir gideyim de ben de bir tamamlayayım hemen şöyle. Uçalım tekrar yukarı çıkalım. Hop. Şimdi arkadaş, aa düştüm ya. Bunu da buradan sileceğim. Şimdi bunu buradan kopyalayıp diğer tarafa aynı şekilde yapıştırabiliriz. Hop, sadece bunu bir döndürmem lazım, sadece o kadar. Hop, tamam, işte çatımız hazır. Şimdi bunu boyamamız gerekiyor. Hatta bunun desenini değiştireceğiz arkadaşlar. Mesela aa, bu şey, bu olmaz. Çatı nasıl olur? Çatı nasıl olurmuş bir bakalım. Oo, böyle oluyormuş. Aha, bu da garip bir şey. Aa, taş da yapabilirim, evet. Aha, bu gerçekten bir çatı ya. Bu gerçekten, bunun adı neymiş? Tamam, roof'muş. Şimdi bunu da buraya yapalım. Roof seçelim bunu da. Aha, tamam, bunu da yaptım. Şimdi rengini değiştireceğiz arkadaşlar. Tabii ki mor. Aha, bunu da mor yapacağım. İşte çatı oluyor ya. Güzel oluyor he.
Oo, sen daha çatı mı yapabildin sadece?
Evet, ne yapayım? Sen ne yapıyorsun ki ayrıca?
Görürsün ben yapınca. İstersen bakabilirsin hatta.
Bakayım ne yapıyormuşsun sen. Bir bakayım şöyle. Ne bu? Bu ne?
Ne bu? Neye benziyor? Bir tahmin et bakalım.
Bilgisayar kasası mı?
Oho, sen her şeyi çok yanlış anlamışsın. Bitirince görürsün.
Neye benziyor bu ya? Moni, bu neye benziyor?
Hiçbir şey umurumda değil şu anda. Bütün dünyayı ele geçireceğim.
Oha, Moni çok değişik bir şey yapıyor. Beğendim, beğendim. Aa, baba.
Gördün mü etraftaki detayları?
Baba eğleneceksin, hiçbir şey yapamıyorsun.
Bir dakika kızım, oyunum gitti benim.
Ah ya, ah ya. Neyse arkadaşlar, biz devam edelim. Şimdi base'imizi tekrar boyayacağız ve bunları değiştireceğiz. Evimizde böyle... Aa, bu ne kadar çirkin ya. Hiç güzel değil. Bu olmaz.
Lia, sen benim base'imin etrafındaki detayları gördün mü?
Evet, gördüm. Her şeyi içine çekiyormuşsun gibi yapmışsın. Doğru mu?
Evet, nasıl ama?
Beğendim beğendim ama ben şimdi şey ya yapmaya çalışıyorum da duvarlarımı nasıl... Aa, bu ne? Oy, tozlanmış gibi oldu ya, hiç güzel değil. Tamam, beton yapalım, rengini de değiştirelim. Rengini de böyle Oha mor. Yok mor olmasın. Açık mor olsun. Oha şöyle olsun işte. Çok mu açık oldu ya? Ama yok çok açık oldu. Evet şöyle bir mor olsun. Evet evet böyle bir mor olsun. Böyle güzel oldu.
Oo Lia, burası ne böyle?
Ee, Moni burası benim evim olacak. Nasıl?
Oo çok iyi olmuş. Benim evim artık yok. Büyük galaktik enerji kara delik çekti.
<laughs> Oo, ne yaptın?
İçini görüyor musun?
Ne yaptın böyle ya?
Bak içine bak.
Ne yaptın? Ne kadar garip olmuş ama ya. Ama bak Moni gel bak gel. Şimdi ama yanlış yapıyorsun mesela. Bak mesela ben burayı eve çevirmeye çalışıyorum. Sen balkon falan yapsana mesela bak. Ben buraya balkon yapacağım şimdi.
Hayır, benimki artık galaktik uzay istasyonu oldu. Bak etrafına her şeyi çektim.
Oho.
Tamam sen ne yapıyorsan yap ya.
Hatta bakın, bakın para mağazasındaki adamı bile böyle zaman yolculuğu yaptırdım.
Yuh. Ne alaka o adam?
Garip ama Moni bir şeyler deniyor. Arkadaşlar ben de buraya şimdi balkon yapıyorum. Niye bir balkonumuz olmasın ki? Ben balkon yapıyorum. Gelen gelsin.
Aşırı iyi olur. Çok iyi olur bu arada.
Bak öyle bir balkon yapıyorum ki Moni hep bu balkona çıkarmak istiyor. Evet teras teras direkt teras ya.
Lia, benim base'imi beğenmedin mi?
Yo beğendim beğendim ama yani ne bileyim böyle yani korkunç yapmışsın yani. Korkunç olmuş biraz.
Yoruma yazın arkadaşlar. Güzel olmuş mu olmamış mı merak ediyorum.
Ya beğendiler tabii ki. Niye beğenmesinler? Şimdi şuraya da hemen arkadaşlar korkuluklarımızı yapalım. Şöyle düşmeyelim çünkü. Şu tarafa da alalım.
Ama sana bir şey söyleyeyim mi? Ecoş senden daha iyi ev gibi yapmış. Onunki villa gibi olmuş.
E tamam e, yapabilir.
Villa.
Niye yapamasın ki? Ecoş da iyi bir builder. Yapabilir yani.
Ya biraz abartıyor bence ya. O kadar da iyi bir builder değilim yani.
Ya bir şey diyeceğim, harbiden villa gibi olmuş.
Oha!
Ne oldu ya?
Eymoş ne yapmış?
Ne yapmış?
Yuh!
Ya Emoş sen ne yapıyorsun ya?
Ev yapmış villa.
Hala anlamadın mı?
Yo anlamadım. Bu neyin evi ya? Bu neyin? Bu şeydeki Brookhaven'daki ev mi?
Yo, gayet güzel bir ev yapıyorum şu an buraya. Kocaman bir villa.
Normal bir ev
Restoran
Lüküs villa
yani.
Tycoon'a benzettim.
yapıyor.
Restoran Tycoon'daki ev Lia.
Restoran Tycoon ne alaka ya? Ka- oyunlar birbirine karıştı.
<laughs>
Neyse olsun, güzel olsun da nasıl olduğu önemli değil Eymoş. Sadece güzel yap yeterli.
Çok iyi olacak. Sen hiç merak etme.
Ya her yer kaydı ya. Tamam şu korkuluklarımızı şöyle yapalım. Şunu da yapalım şöyle. Hop birazcık da inceltelim. Moni senin işin yoksa gel bana yardım et. Ne yapıyorsun?
Benim base'im var ya, geçen Galaxy etkinliğine olarak konsept olarak yaptım he. Söyleyeyim onu da unutmayayım.
Ondan mı yaptın sen? Ondan mı yaptın?
Evet, konsept base, konsept.
Anladım anladım. Tebrik ederim o zaman seni. Tebrik ediyorum seni. Tamam şimdi bunları hallettik. Gayet güzel oldu. Moni balkonum nasıl?
Bence var ya çok iyi olmuş. Cam balkon severim ama bu da iyi.
E, cam balkonu nasıl yapayım ya? Bu kadar yapabiliyorum. Yani sen yapabiliyorsan gel.
Gerek yok zaten, bir şey olmaz.
Gel sen yapabiliyorsan cam balkona çevir. O da olur.
Lia, ben var ya aslında bu base'i isteyerek yapmadım biliyor musun? Random tuşlara bastım ve böyle güzel bir yer yaptım.
Yanlışlıkla yaptın değil mi? Yanlışlıkla yaptın.
<laughs> Evet.
Ben zaten senin yanlışlıkla yaptığını biliyordum.
Zaten ben onu hayatta yapamam. Sizin gibi var ya hayatta duvar koyamam ben. O kadar yeteneğim yok.
Bak Moni, gördün mü neler yapıyorum?
<laughs>
Bak bak bak. Oo, çok güzel oldu burası, gördün?
Vallahi çok iyi yapıyorsunuz. Hele var ya Eymoş muhteşem yerleştiriyor da bende o kadar akıl yok. Bak benimkine.
Ne yaptın ya? Gel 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 seninle mutfak yapalım. Madem yapamıyorsun gel oturma odası yapalım seninle, tamam mı? Aa, e, bu base'imin burasını boş ver. Gel yukarı çıkalım.
Kata üst kata gel gel. Buraya yapalım.
Buraya ne yapalım biliyor musun? Mesela gel bir bakalım neler yapabiliyormuşuz. Burada mesela B tuşunda bir şey var. Bunlar neymiş? Bu B tuşu neymiş? Başka bir şeyler yapalım. Moni ne yapıyorsun? Orada ne işin var?
Bu komutu bile kullanamıyorum ya.
Aa, bir dakika, aksesuarajda bir şeyler var. Bunlar ne acaba ya? Tamam, şimdi ışıklarımızı ekleyelim Moni. Moni ışık ekledim.
Lan babuşa ne olmuş?
Ne oldu?
<laughs> Babuşa bakın ne olmuş buna. <laughs>
Bu ne hal ya?
Efendim kızım.
Ne yaptın kendine?
Komutlardan yanlışlıkla böyle bir şey dönüştüm.
Babuşko sen kara marama dung dunga benzemişsin.
Hayır hayır Lia eskiden eskiden tuzluk oluyordu ya hani böyle sofra tuzlu ona benziyor.
O.
Vallahi baba kendini düzeltsene ya.
<laughs>
Niye böyle kaldın? Bu ne ya baba? Hiç bez yapamamışsın kendine. Hiçbir şey yok burada.
Beceremedim ki en sonunda böyle bir şey dönüştüm.
İnanamıyorum ya. İnanamıyorum. Rezalet. Neyse arkadaşlar.
Hani fırın yapacaktın, hani fırın?
Yok ya, ne yapabilir ki o? Hiçbir şey yapamaz.
Lia sana bir şey söyleyeceğim. Bu baban çok beceriksiz. Bence onu yanına al ve köle gibi çalıştır. Onu hak ediyor.
Bak neler koydum, gördün mü? Bak bunları koyabiliyorum. Ondan sonra bunları, bu neymiş ya? Bunu geç.
En iyi base benimki oldu ya kesin.
Oo, kar yağdırdım. Şuna bakın, kar yağdırıyorum resmen. Ama şunu beğendim.
Ne karı ya? Dur dur bakacağım.
Şunu beğendim. Fire. Oo, ateş.
Oo, lan bu ne? Bir sürü aurası oldu onun.
Ateş var. Bu ateş ne alaka ya? Ateş kötü oldu. Ateş benlik değil. Ama şu çok güzel. Bunu beğendim arkadaşlar. Bu kalsın. Evet bak bezimiz ne kadar güzel oluyor. Şimdi burası biraz boş oldu arkadaşlar. Ben bunları birazcık değiştireceğim. Değiştireceğim. Başka bir şeyler yapacağım. Şekli nasıl değiştiriyorduk? Yuvarlak yapıyorduk.
Nasıl biliyor musun? Dur bekle bakalım. Hemen bir tane koydum. Aha bak solda bir tane tuş var.
Tamam, şimdi burası arkadaşlar birazcık boş oldu. Ben burayı birazcık süsleyeceğim. Aha, top aldım. Bu top ne ya? Top değil, hayır bu top değil. Evet, silindir şimdi arkadaşlar. Bu silindiri birazcık şöyle bir büyütelim. Şöyle bir ağaç yapayım. Şuraya bir çiçek yapayım ya. Çok da büyük oldu. Çok da büyük çiçek olmaz. Şöyle bir kenarlarından ittirelim. Ha tamam. Şimdi bunu bir çevirelim. Hop şöyle. Oh, lan aşağı düştüm. Kim yaptı bunu?
Kusura bakmayın, yanlışlıkla oldu.
Ecoş, şu komutları kullanırken biraz dikkat et ya. Bak düştük aşağı senin yüzünden. Ya base komple gitseydi?
Tamam tamam, daha dikkatli olacağım.
Lia bak bahçe yapıyorum. Görmek ister misin?
Oo, aferin Moni, önüne bahçe mi yapıyorsun? Babam da güya lahmacuncu yapacaktı ama beyni yetmedi.
Ben buraya mangal alanı bile yapacağım. Mangal yeri yapacağım. Bekle sen.
Yiyor.
Ben de yapacağım şimdi. Buradan bol seçeceğiz arkadaşlar. Buraya koyacağız. Şimdi bu nereye gitti ya? Ta buraya gitti ya. Bunu şöyle bir şuraya bir gel bakayım. Sen gel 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 gel. Tamam. Bunu böyle birazcık büyütelim. Hatta birazcık şöyle gel. Yukarı çık. Hop. Aha.
Arkadaşlar bu çiçeğimizin ilk şeyi. Şimdi bunu Shift C yapınca çoğaltabiliyorum. Buraya böyle koyabiliyorum. Tekrar Shift C yapacağım. Hop, bunu buradan böyle çekeceğim. Buradan bir tane daha koyacağım. Aa, koyamadım. Şuraya birazcık yaklaştıralım.
Lia çabuk bana bak, fırın yapıyorum.
Moni bir dakika ya, ben de çiçek yapıyorum.
<laughs>
Çok karışıyor ortalık. Şöyle birazcık şu tarafa, bu tarafa. Evet, lollipop gibi oldu arkadaşlar. Şimdi bunu boyayacağız.
Yaptın mı? Oo!
Nasıl? Fena değil mi?
Bir dakika ben şunu bir kopyalayayım.
Aa, hayır.
Aman Allah'ım.
Ya hayır.
Fırın yaptım. Fırın fırın.
Beni kopyalıyor ya. Beni kopyalıyor. Bakacağım şimdi Moni, bekle. Hop. Oha. Gördün mü? Dur boyayayım. Ondan sonra sen kopyala.
Boya. Tamam en son kopyalarım.
Boyayayım, bekle.
Sen boya bakalım, ben her yeri dizerim onlardan.
Evet. Tamam, çok iyi olacak. Bekle. Bunu da mor yapayım. İşte gördünüz mü? Bakın ne yaptım. Bakın. Bakın bakın.
Geldim geldim.
Ne yaptın?
Oo, dondurma çiçeği.
Sen şimdi bunu her yere koy, tamam mı? Böyle tut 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 hepsini koy.
Hop bir tane aldım. Şimdi her yere koyuyorum bunu, tamam mı?
Her yere koy. Her yere. Tamam Moni, sen ne yaptın?
Ya fırınım bozuldu ya. Bak yapıyorum. Bak şimdi bak.
Ne fırını bu ya? Bu nasıl bir fırın?
Ya ocak fırını, ocak fırınlarda oluyor yani.
Nasıl oluyor bu ya? <laughs> Allah'ım ya, saçma sapan konuşma ya.
Ya yapılıydı az önce. Yer yok oldu diye sıkıntıya girdi.
Arkadaşlar mesela başka ne yapabiliriz? Bir düşünelim.
Aha bak fırın işte, bak şimdi bunu böyle çekeceğim buraya. Aa, hayır ya.
Moni, bu fırının üstünde neden bu adamlar böyle e, garip bir şekilde?
Ya Lia çok zor ya.
<laughs>
Çok zor, yapamıyorum.
Bu ne yapmaya çalışıyor ben anlamadım ki. Bakın her yere yaptığım çiçeklerden koyduk, gördünüz mü? İşte dandik ama işte çiçek işte bir şekilde yaptım.
Kara delik yapıyorum. Kara delik. Dünyayı yok edeceğim artık.
Ecehoş sen ne
Yeter.
Ya dur ya.
yapıyorsun?
Ya şu base'im var ya o kadar garip oldu ki. Anlamıyorum ya. Çok güzeldi ama sonlarda batırdım.
Yo, hiç de fena değil aslında ama merdivenler falan bayağı patlamış. Şuradan mı çıkacağız?
En iyi base benim oldu bence. Yorum en iyi base'i yazsınlar mı? Oylamaya göre seçelim.
Benim benim benim.
Bu biraz base gibi değil. Moni çok karışık yani. Hiçbir şey gözükmüyor buraya girdiğin zaman.
E çünkü orası bir kara delik tarafından çekilmiş bir base.
Evet evet evet. Şimdi ben ne yapsam Moni, ağaç yapayım mı? Mesela ne yapayım? Sen söyle, ben onu yapayım.
Oğlum Eymoş'a bakın ya. Çok iyi yapmış.
Eymoş ne yapıyor ya? Bir bakalım.
Ben ağaç yaparım.
Bakayım ne yapıyor? Ya Eymoş sen kocaman ev yapmışsın bildiğin sıfırdan. Ya en iyisini Eymoş yapıyor ya. Eymoş yapıyor.
Lia gel. Gel satın alalım bu evi. Kaç para ulan bir ev? Eymoş'un evini yok ediyorum. Maviye boyuyorum.
Yapma.
Sakın
Sakın yapma sakın.
Maviye boyuyorum.
yapma. Sakın öyle bir şey yapma.
Vallahi maviye boyuyorum. Lia gel. Gel gel.
Yapma yapma bak yapma, sinirlenecek şimdi, yapma.
Yapma Moni yapma ya.
Bana ne, benim olsun bu ev. Çok iyi.
Moni seni banlıyorum. Slash ban Moni.
Hayır.
Banlandım Moni. Moni banlanıyor evet sonunda.
Lia gel mor yapayım. Gel gel mor yapıyorum. Gel bak.
Ya mor yapma, bırak çocuğun beyzini
<laughs>
Bittin sen Moni.
ya.
Bittin.
Bana ne? Mor ve mavi olacak. Hadi bay bay.
Oğlum seni kicklemeye yetkim yok benim.
Ya aa, şunlarla oynayıp durmayın.
Lia koş koş Eymoş'un evine bak. Mor ve mavi yaptım.
Bakayım ne yaptın? <laughs> Mavi yapmış Eymoş.
Ya of ya. Of ya.
Buradan Eymoş'a sabır diliyoruz. Evet, sabır diliyoruz. Şimdi arkadaşlar.
Gerçekten ya. Çok tilt oldum şu an.
Aa, aa, bir dakika, bu ne ya? Aa, lan oturma yap. Buna nasıl oturdum lan, bir dakika. O, oturabiliyorum buna. Aa, inanamıyorum.
Ha, evet sandalye yapabiliyorduk.
Sandalye yapacağım şimdi Moni, hazır mısın? Bak gelin buraya.
Hazırım. Koy koy.
Aa, şimdi şuraya bir tane sandalye. Nereye gitti o ya? Bekleyin. Hop. Aha. Bu bir sandalye. Buna oturabiliyorsun. Gördün mü Moni?
Be keyif vallahi be.
Gel şimdi taşıyorum seni. Aa, sen taşınmadın Moni. Aslında taşıdım ama olmadı.
Beni nasıl taşıyacaksın ki?
Bahçe yapıyoruz. Gelin bahçe yapıyorum şimdi. Oturmalık, tamam mı? Bak şimdi buraya böyle.
Tamam hadi yap.
Moni otur bakayım sen oraya. Aha.
Oo, sür beni.
Gördün mü?
Beni sürün.
Öyle olmuyor ya. Öyle olmuyor maalesef. Ama bak oturabiliyorsunuz. O yüzden bundan şimdi bir tane daha yapacağım.
Ya çok iyi ama Roblox'ta bir şeyler yapmak Minecraft'tan çok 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 zor.
Evet.
İnanılmaz zor.
Çok zor bu arada.
Çok zor gerçekten. Hiç kolay değil bunlarla uğraşmak arkadaşlar. Bir emek için şöyle bir like'ınızı alırız yani.
Vallahi ya.
Vallahi çok zor. Ben hayatımda ilk defa Roblox'ta bir şey yaptım.
Resmen sanki sıfırdan oyun yapıyormuş kadar zor arkadaşlar. O kadar zor yani. Moni bir daha otursana şuna. Bana doğru dönük olacak. Aa oldu lan. Bak Moni gördün mü? Dur ben de oturayım şuraya. Oturamadım. Aa Moni bak karşı karşıya oturuyoruz.
Lia bir şey söyleyeceğim.
Çok güzel oldu bence.
Bir şey söyleyeceğim. Hazır mısınız?
Evet söyle bakalım.
Ee, ben birazcık konser yapıyorum. Çok sıkıldım.
Aa hayır ya, göremiyoruz.
Ya ne yaptın?
Bakalım konserde base'lerimiz. Oha gece benim base'ime bakın. Gece on duruyor.
Oo, çok güzel lan.
Oo benimki de fena duruyor. Oo, baba gördün mü? Babam ışıklarla bir şeyler yapıyor.
Gördüm gördüm.
Bak baba burası fırına dönebilir ha gerçekten.
Oha.
Lahmacuncuya benzeyebilir.
Evet evet.
Ah Lia bir şey söyleyeceğim. Galaksi yapayım. Galakside olsun bakalım.
Tamam şimdi evet evet bunu kim sildi? Benim yaptığım şeyi kim sildi? Ha? Kim sildi? Ha tamam.
Kim sildi neyi ya?
Tamam tamam kimse silmemiş. Ben silmişim yanlışlıkla. Şimdi şunu da buradan kopyaladık mı?
Hazır mısın şimdi ben müthiş bir şey yapacağım.
Yap bakalım. Bahçe yapıyorum şuraya. Evet çok güzel ya. Şimdi arkadaşlar bunları hemen boyayalım. Kırmızı oturaklar olsun böyle kırmızı kırmızı burada oturalım.
Ece kocaman pamuk şeker yapmıştı. Eymoş boyadı onu ağaca.
Hayır.
Ya
Bu bir ağaç.
<laughs>
niye boyuyorsun ya?
Bu bir ağaç.
Ben pamuk şeker yapmıştım. Bu da gitti Ağaç yaptı ya.
Hayır, ağaçlandıracağız burayı şu anda.
Tamam, ağaçlandıralım. Aa, yeri değiştirmeyin. Yeri değiştirmeyin, tamam mı? Burası bizim oturma alanımız. Çok güzel. Bezin önüne oturma alanı yaptım. Hatta birazcık şöyle çekeyim şu taraflara doğru Moni. Tam base'in şeyinde olsun. Böyle kapıdan giriyormuş gibi, anladın mı? Buradan brainrot çalmaya gelenler böyle dinlensin çalmadan önce.
Lia, Lia bir şey söyleyeceğim.
<laughs>
Eymoş madem bu kadar iyiydi keşke onu işçi olarak yanına alsaydın.
Ya Emoş, niye benim bana yardım etmiyorsun? Gel bana yardım etsene.
Edeyim, neye, neye yardıma ihtiyacın var?
Yok ya, bir şey yardıma ihtiyacım yok. Ben kendim yaparım. Ben Moni Moniko oğlu muyum be?
Ne? Bana laf mı atıyorsun?
<laughs> Çok büyük diss geldi ha.
Ulan ben galaksi kara deliği icat ettim.
Hı hı.
Ne anlatıyorsun?
Hı hı. E ne oldu?
Sen daha balkon yaparken ben uzayı parçaladım.
E ne oldu yani? Uzayı parçaladın da eline ne geçti tam olarak? Baksana, ben koltuk yapmaya çalışıyorum. Görmüyor musun?
<laughs> Lia hayatımda gördüğüm en berbat koltuk bunlar.
Hayır Lia abla, kendisi yapamadığı için senin koltuğuna laf edip duruyor.
Eco çok konuşma, beyzini silerim.
Yok, ben biliyorum zaten bana bilerek laf attığını ama önemli değil. Neden? Çünkü ben yapıyorum. Ben yapıyorum. Sadece ben yapıyorum. Moni bunu istese bile yapamaz. Oo, iyiymiş bak, ne güzel oldu.
Aha.
Hop, ilk sandalyemiz hazır.
Evet, ikinci, üçüncü, hatta dördüncü sandalyemiz de hazır, tamam mı? Siz burada oturacaksınız. Ben de burada size yemek getireceğim.
Ha, benim mangal yerim var işte, bahçede yaparız.
Bu sandalyeler güzel oldu ya. Bu oyunda sandalye olması lazımdı. Ayakta durup duruyorduk zaten. Bir oturamadık.
Gerçekten ya, o kadar haklısın ki, o kadar haklısın ki.
Bu oyunda arkadaşlar gerçekten bir sandalye eksiği vardı. Ben de o sandalye <laughs> eksiğini şu an kapatıyorum arkadaşlar. Sandalye yaptım gitti yani. Aa, şuraları da yapalım. Hemen buraları da boyayalım.
O olamaz. Dragon geldi arkadaşlar. Bir anda dragon spamlanmaya başladı. Bir süremde.
Nasıl ya? Ne alaka? Emoş, bu sandalyelerin ayaklarını yaptın, diğerlerini yapmadın ablacığım.
Hemen yapayım ya. Bekle, merak etme, yaparım.
Türkiye sandalyesi. Kırmızı beyaz.
Evet, şimdi kırmızı beyaz yapacağım onu. Evet, kırmızı beyaz yaptım. Şunları da boyayayım. Kırmızı beyaz. Tamam, bakın böyle güzel oldu. Emoş, sandalyelerin bacak. Bu çok güzel oldu ya.
Bir şey diyeceğim, ben oraya ejderha oturtacağım.
Emoş. Hı. Ejderha mı oturtuyorum? Nasıl yapacaksın onu?
Aa ben de ben de ben de.
Otursun. Bak oturuyor. Otur, oturacak şimdi, hazır mısın?
Ah, ah ya, ah ya.
Gelecek ve oturacak şimdi.
Ah, ah be, hadi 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 bir daha bir daha belki oturur.
Hadi otur. Hadi hadi Nubin, hadi Nubin, hadi.
Ah be no beni ya. No beni.
Aa, Ecoş kalk oradan.
Oh, ah, oturdu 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 bakın.
<laughs>
Ya bunlar burada böyle duracak mı?
Ejderhaya bakın, çabuk oturan bir ejderha.
Gerçekten sandalye ve ejderha oturdu. Baba gelsene, ne yapıyorsun?
Kürek yapacağım ben burada, siz oturun.
İyi tamam, babam kürek <laughs> yapıyor bir şeyler deniyor.
Kürek mi? Ne küreği oğlum?
Kendisi hayır, kendisi kazma, arkadaşı kürek işte.
Fırıncı küreği mi?
Bir dakika Eymoş,
<laughs>
<laughs>
Eymoş evinin dışı çok güzel. Bak çok güzel ama içini hiç dekore edemedin yani. Onun için.
Oho!
Onu nasıl yapsın? Adam villa dikti.
Onu, onu mu yapayım bir de? Gerçekten. Bunu satıyorum bu arada. Bunu satıyorum arkadaşlar. on like.
Ne satıyor mu? Satıyor mu? Tamam, ben alırım. Ben alırım.
on like bir aboneye satarım ben bunu.
Kaça satarsın?
on like bir abone.
İyiymiş, yine iyiymiş yani arkadaşlar. Şimdi
Ne söyleyecektin sen bana?
bir tane daha bir şey isteyin, onu da yapalım. Bir tane kolay bir şey isteyin ama zor bir şey istemeyin. Araba falan istemeyin.
Düşünüyorum.
Masa, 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 masa.
Aslında Yapabiliriz ama. Masa mı? Aa, şunun önüne bir tane masa yapabilirim.
Hayır masa değil.
Ne? Ne?
Düşünüyorum, düşünüyorum öyleyse varım. Masa olabilir aslında.
Ya bak ama bir tane söyleyin yani düzgün bir şekilde
Evet masa masa. Ya
Masa logosu
söyle.
masa yap.
yapalım. <laughs>
Masa yapın.
Yuvarlak masa mı? Yuvarlak masa mı?
Evet fark etmez, ne yapmak istiyorsan yap.
O zaman şöyle yapayım. Bir dakika, ay, oturdum yanlışlıkla. Şöyle yapayım, tamam mı? Bunu da böyle döndüreyim şöyle. Ha. Tamam. Emo şimdi bunun üstüne ablacığım o silindirden koyacağız bir tane. Tamam mı? Yuvarlak masa olacak işte. Birazcık şu tarafa çekeyim. Hop. Aa, Emoş'u çekiyordum az daha. Emoş. Oha Emoş.
Lan bana sakın elleyeyim deme.
Lia bak. Bak adamı getirttim, oturuyor. <laughs>
Ana harbiden oturuyor. Gel gel. Yemek yemek. Baba senin lahmacunlar gelmiyor mu? Bak ben masa yaptım. Yemek yiyeceğiz.
Yok, benim bütün lahmacunlar yandı kızım.
Lahmacun yapayım ben buraya o zaman hızlısından bir.
Aa. Yap bakalım sen de, ben de masayı boyayayım bakalım.
Bekle abicim bekle. Size ben bir lahmacun yapayım, bekleyin.
Ay yapıyor. <laughs>
Aa, bu ne ya? Ya o harbiden lahmacun yapıyor. <laughs> İnanamıyorum.
Dur dur şimdi tabağı yaptım tamam mı? Ondan sonra üzerine bir lahmacun yapayım.
O yapıyor, görüyor musunuz? Lan, bu brainrotlar niye buradan yukarı çıkıyor? Lan kim bozdu bunu?
Ben bozdum. Oradan yukarıdan düşsünler diye yaptım.
Yanımıza düşüyorlar işte, fena mı?
Masanın üstüne düşürün.
Ya güzel. Hayır, masanın üstüne düşmesin o zaman ne? Oha, baba bak pasta yapıyor. Pasta, pasta,
Ne pastası oğlum?
Lahmacun.
pasta.
Lahmacun hamuru bu, bekle.
Aa, lahmacun, lahmacun doğru, lahmacun.
Lahmacunu.
Bu adam da mı yiyecek?
Hatta size pizza yapayım ben, pizza.
Pizza mı?
Ha,
Pizza da olur, lahmacun da olur. Pankek de olur, krep de olur. Arkadaşlar hangisini seviyorsanız yorumlara yazın. Moni sen de bardak yap hadi, yapabiliyor musun bardak bir tane?
ben var ya buraya bardak yapmayı denersem mahvederim. İstiyorsanız deneyelim.
Oğlum bir şey diyeyim.
Tamam, çekil çekil çekil, sen yapma.
Şu pizzanın kafasını alıp buraya getirsek ya direkt.
O nasıl oluyor?
Ah yaptım.
Ya Moni şunu çek. Geri çek onu, geri çek, geri çek. Tamam bekle sen, şimdi bardak yapıyorum ben.
Alın size pizza valla, benden bu kadar.
<laughs> Bu kadar. Yine iyi yaptın ya. Al bu da bardak benden size bir tane bardak.
<laughs> Babuş gel ye şunları hadi.
Çekil bakayım bakayım.
Küreni de getir.
Hadi Moni, hadi yiyin. Baba baba al sana bir lahmacun <laughs> ayran yaptım. İçersin şurada oturup.
Bu ne kadar iğrenç duruyor ya.
Nesi iğrenç ya, işte oturuyoruz, ne olmuş? Bunları bir çekelim şuradan da bari gitsinler. Biz oturacağız ya, çekseniz oğlum şunları şuradan.
Artık onlar çıkamaz oradan, oturuyorlar.
Neyse tamam, en azından babamın yapamadığı <laughs> lahmacuncu da biz bir tane lahmacun pizza da gibi duruyor da olsun. Lahmacun ve ayran yaptık. Bence güzel oldu arkadaşlar.
Müşteri geliyor. Müşteri geliyor. Vallahi müşteriler dükkana akın ediyor şu an bakın.
Aha Nomini <laughs> Steal a Brainrot yemekçi dükkanı oldu arkadaşlar. Garip garip şeyler ama eğer bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız ben böyle daha fazla boyutlu video çekerim arkadaşlar. Yorumlara yazın. Oyunu değiştirelim değil mi baba?
Evet, değiştirelim.
Tabii babam biraz beceremiyor ama.
Aha bak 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 hepsi geliyor. Pizzaya geliyorlar arkadaşlar.
Oh! Oo! Herkes pizzamızı yemek istiyor.
Gel babam gel gel. <laughs>
City ile pizza oldu Burası Stile Pizza.
Harbiden ya. Aa!
Aa, yemek isteyen yazsın ve like atsın. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Eğer bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup bu video like atmayı unutmayın, tamam mı?
Arkadaşlar yorum atanlar arasından bir kişiye bu villayı hediye ediyorum.
Her şey mavi.
Hepinizi çok seviyoruz.
Her şey mavi olacak.
Ya, ya ne yapıyorsun ya, ne yapıyorsun?
Mavi mavi mavi. Emoş'un evi de mavi olacak.
Git lan.
Mavi.
Pembe olacak, pembe olacak.
Arkadaşlar siz ortadaki kocaman videoyu izlemeyi de sakın unutmayın. Çünkü bu video kendini birazdan imha edecek.
Sarı oldum.